Bonjour. Bu video serisinde Gramer Progresif kitabını birlikte çözeceğiz. Özet konu anlatımları paylaşacağım bu serinin amacı A bir A iki seviyesindeki bütün gramer konularını bitirmek ve birlikte alıştırmaları yapmak. Bu videoda birlikte beşinci üniteye odaklanacağız. beşinci ünitemizin başlığı Est-ce que vous êtes japonais? Non, je ne suis pas japonais. Bu ünitede iki temel şey öğreneceğiz. Bunlardan ilki Fransızca'da soru sorma, l'interrogation simple, ikincisi ise Fransızca'da negatif bir cümle yapma, la négation. İlk konumuza başlayalım. A. L'interrogation simple. Fransızca'da soru olmayan düz bir cümle okurken aşağıya doğru bir tonlama yaparız. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Vous êtes japonais. Jean est français. Gördüğünüz gibi cümlenin sonuna geldiğimde aşağıya doğru bir tonlama yaptım. Bu iki cümleyi soru formatına çevirmek istediğimizde üç farklı yöntem kullanabiliriz. Biz bugün bunlardan iki tanesini göreceğiz. İlki intonation montante, yukarı doğru tonlama. Hemen örneklerimi okuyorum. Vous êtes japonais? Gördüğünüz gibi tonlamam cümlenin sonunda yukarıya doğru yükseldi. Vous êtes japonais? Jean est français. Bu iki cümleleri ayrı ayrı tekrar okumak isterim ki aradaki farkı duyabilelim. Vous êtes japonais. Vous êtes japonais. Jean est français. Jean est français. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru yükseldim soru sorarken. Bir de bunlara ek olarak Fransızca'da est-ce que kalıbıyla da sorular sorabiliriz. Burada yaptığımız şey düz bir cümlenin başına bir est-ce que eklemek. Bunu Türkçedeki mı mü gibi düşünebilirsiniz. Est-ce que vous êtes japonais? Est-ce que Jean est français? Intonation montante ve est-ce que arasında ne fark var diye bir soru soracak olursanız eğer, intonation montante'ın ilk yaptığımız yukarı doğru tonlamanın daha informal, daha gayri resmi bir soru sorma tarzı olduğunu söyleyebiliriz. Bir de henüz görmediğimiz üçüncü bir form var. Bunu bu kitapta işlemeyeceğiz. Bu ise sorabileceğiniz enformal, en resmi tarzdaki sorular. Daha çok yazılı dilde kullanılıyor. Est-ce que kalıbıyla alakalı belirtmemiz gereken bir husus daha var. O da şudur ki, que'den sonra sesli harfle başlayan bir kelime geldiğinde que'nün ö'sü düşmek zorundadır.
Yandaki kutucuğa birlikte bir bakalım. Est-ce que il demek yerine ne diyeceğiz? Est-ce qu'il, est-ce qu'il, est-ce que elle demek yerine ne diyeceğiz? Est-ce qu'elle, est-ce qu'elle. Konu anlatımının ikinci kısmıyla devam edelim. La négation. Fransızca'da olumlu bir cümleyi olumsuz yaparken fiilimizi ne ve pas arasına koyarız. Şayet fiilimiz sesli bir harfle başlıyorsa ne'nin ö'sü düşer ve n apostrof formuna dönüşür. Hemen örneklerimize bir bakalım. Je suis riche. Je suis riche. Ben zenginim. Peki bu cümlenin olumsuz formu nedir? Burada yapacağımız şey fiilimizi ne ve pas arasına koymak. Gördüğümüz gibi fiilimiz être fiili je'de suis formuna dönüşüyor. Bundan dolayı ne ve pas arasında yer alması gereken yapı suis. Je ne suis pas riche fiilimizi ne ve pas arasına koyduk. Ben zengin değilim. Elle est contente. Mutlu, memnun kelimesinin sonuna bir ö harfi eklemeyi unutmuyoruz. Neden? Çünkü elle bir kadını niteliyoruz. Bundan dolayı content kelimesinin sonuna bir ö harfi ekleyeceğiz. Şayet bu konuda eksikseniz üçüncü videoya göz atmanızı öneririm. Peki bu cümlenin olumsuzunu bulurken ne yapacağız? Ki burada être fiili kullanılmış ve elle kelimesinde e formuna dönmüş. Bunu ne ve pas arasına koymam gerekiyor. Ancak e kelimesi sesli bir harfle başladığı için ne'nin ö'sü düşmek zorunda. O halde olumsuz cümlem elle n'est pas contente. Elle n'est pas contente. O mutlu değil. O diye nitelediğimiz kişi ise bir kadın. Bunu da nereden anlıyoruz? Elle kelimesini anlıyoruz. Bir sonraki örnekle devam edelim. Ils sont italiens. Ils sont italiens. İtalyan kelimesinin sonuna bir S harfi eklemeyi unutmuyoruz. Neden? Çünkü çoğul maskülen bir zamiri niteliyoruz. Konuda eksiğiniz varsa dördüncü videoya göz atabilirsiniz. Peki bunun olumsuzunda ne diyeceğiz? Ils ne sont pas italiens. Ils ne sont pas italiens. Pas ile İtalyan arasında bir liaison yapabilirim. Okunmayan S harfini okuyabilirim. Ils ne sont pas italiens. Onlar İtalyan değil. Özetle vous ne êtes pas demeyeceğiz. Vous n'êtes pas diyeceğiz. Ne'nin ö'sünü düşüreceğiz. Il ne est pas demeyeceğiz. Il n'est pas diyeceğiz. Aynı şekilde elle ne est pas demek yerine elle n'est pas diyeceğiz. Konu anlatımımızı bitirdik. Şimdi kitabımızın on dokuzuncu sayfasıyla devam edebiliriz.
Sayfa on dokuz, page dix-neuf, exercice un. Posez les questions selon le modèle. Modele göre sorular sorun. İlk örneğimiz Est-ce que vous êtes étudiant? Ya da Est-ce que vous êtes étudiante? Bir kadına yöneltiyorsak sorumuzu sonuna Ö harfi eklemeyi unutmuyoruz. İkinci örnekle devam edelim. Siz İngiliz misiniz diyeceğiz ve est-ce que kalıbıyla sorumuzu soracağız. O halde başlıyorum. Est-ce que vous êtes anglais? Ya da est-ce que vous êtes anglaise? Siz İngiliz misiniz? Devam edelim. Est-ce que vous êtes marié? Feminen formda da aynı şekilde okunacak. Est-ce que vous êtes marié? Siz evli misiniz? Devam edelim dörtle. Est-ce que vous êtes fatigué? Feminen formda da aynı şekilde okunacak. Est-ce que vous êtes fatigué? Siz yorgun musunuz? Sağ taraftaki alıştırmada ise vous yerine tu zamirini kullanacağız. Yani karşımızdaki kişiye siz yerine sen diye hitap edeceğiz. Est-ce que tu es étudiant? Ya da est-ce que tu es étudiante? Sen öğrenci misin? Devam edelim. Est-ce que tu es anglais? Sen İngiliz misin? Sen diye hitap ettiğim şahıs şayet bir kadınsa sonuna bir Ö harfi daha ekleyeceğim. Ve bu durumda cümlemi Est-ce que tu es anglaise diye okuyacağım. Devam edelim. Bu sefer marié sıfatını kullanacağız. Sen evli misin diye soracağız. Est-ce que tu es marié? Sen de hitap ettiğim şahıs bir kadınsa ise sonuna bir Ö harfi daha ekliyorum. Est-ce que tu es marié? Sen evli misin? Son örneğimiz fatigué sıfatını kullanacağız. Est-ce que tu es fatigué? Sen de hitap ettiğim şahıs yine bir kadınsa ise sonuna bir Ö harfi daha eklemek durumundayım. Est-ce que tu es fatigué? Sen yorgun musun? iki ile devam edelim. Deux.
Lisez et mettez à la forme négative. Cümlelerimizi negatif forma dönüştüreceğiz. Negatif formda ne yapıyorduk? Fiilimizi ne ve pas arasına alıyorduk. Örneğimiz je suis brun. Ben esmerim, ben esmer değilim demek için ne diyeceğiz? Je ne suis pas brun. Devam edelim. Je suis grand. Ben uzunum. Ben uzun değilim demek için ne diyeceğiz? Je ne suis pas grand. Burada takdir edersiniz ki kendisinden bahseden kişi bir erkek, değil mi? Brun kelimesinin sonunda bir ö harfi yok. Grand kelimesinin sonunda yine aynı şekilde bir ö harfi yok. Je ne suis pas grand. Devam edelim. Je suis français. Ben Fransızım dedi. Ben Fransız değilim demek için ne diyeceğiz? Basit. Je ne suis pas français. Je ne suis pas français. Devam edelim. Je suis bilingue. Ben iki dilliyim, iki ana dilim var anlamında. O halde olumsuzu ne olacak? Je ne suis pas bilingue. Je suis bilingue, iki dilliyim. Je ne suis pas bilingue, iki dilli değilim. Je suis professeur. Ben öğretmenim. Ben öğretmen değilim demek için ne diyeceğiz? Je ne suis pas professeur. Fiilimiz burada suis ve bunu ne ve pas arasına aldık. üç ile devam edelim. trois. Mettez à la forme négative. Negatif forma dönüştürmemiz bekleniyor. Peki örneklerimiz neler? Dans un bon hôtel, iyi bir otelde. La chambre est grande. Oda büyüktür. Le lit est confortable. Yatak rahattır. L'eau est chaude. Su sıcaktır. Les chambres sont chères. Odalar pahalıdır. Yan tarafta ise ne görüyoruz? Dans un mauvais hôtel. Kötü bir otelde. Bon iyi demek, mauvais ise kötü demek. Yazılan örneğimizi okuyalım. La chambre n'est pas grande. Oda büyük değildir. Buradaki fiilimiz est ve bunu ne ve pas arasına koyduk. La chambre n'est pas grande dedik. Devam edelim. Yatak rahat değildir diyeceğiz. Le lit n'est pas confortable. Le lit n'est pas confortable. Bu örneklerin hepsinde fiilimiz est ve dolayısıyla bunu ne ve pas arasına alacağız. Ancak ne'nin ö'sü düşecek. Yani ne est pas dersek yanlış bir cümle kurmuş oluyoruz. N'est pas diyeceğiz. Le lit n'est pas confortable. Bir de İngilizce bilenler için confortable kelimesine dikkat edelim. İngilizce'de M harfiyle yazarken Fransızca'da N harfiyle yazıyoruz. Devam edelim. L'eau est chaude. Su sıcaktır, su sıcak değildir diyeceğiz. Ne dememiz gerekiyor? L'eau n'est pas chaude. Evet, su anlamına gelen Ö, A, Ü harfleriyle yazılan bu kelimeyi O, düz bir O olarak okuyoruz. L'eau n'est pas chaude. Su sıcak değildir. Les chambres sont chères. Odalar pahalıdır. Odalar pahalı değildir diyeceğiz. Les chambres. Fiilimiz burada sont sessiz bir harfle başlıyor. Bundan dolayı ne'nin ö'sü düşmeyecektir. Ne sont pas chères. Voilà. Dörtle devam edelim. Sur le modèle précédent, décrivez un bon restaurant et un mauvais restaurant. Bir önceki örnek üzerinden iyi bir restoran ve kötü bir restoranı betimleyeceğiz. Bir cümle yazmam yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle diyelim o halde. Dans un bon restaurant, iyi bir restoranda, les plats, yemekler, sont bons. Bon kelimesinin sonuna bir S harfi ekledik. Neden? Çünkü plat kelimesi maskülen çoğul olarak kullanıldı. Dolayısıyla sıfatımın maskülen çoğul formunu tercih etmem gerekiyor. Ancak kötü bir restoranda yemekler iyi değildir diyelim. Dans un mauvais restaurant. T'yi okumuyoruz, dikkat edelim. Restaurant diyeceğiz. Dans un mauvais restaurant, les plats, les plats ne sont pas bons. Les plats ne sont pas bons. Özetle ne yaptık? Buradaki fiilimiz olan sont kelimesini ne ve pas arasına aldık. beşle devam edelim. Faites des dialogues selon le modèle. Accordez si c'est nécessaire. Modele göre diyaloglar yapın, akord edin gerekliyse. Burada bize beş tane madde verilmiş. Her biri için bir soru ve beraberinde bir cevap vereceğiz. İlki için ne demiş? Est-ce que Marco est blond?
Est-ce que Marco est blond? Marco sarışın mı? Cevabımız ne peki? Non. Il n'est pas blond. Hayır, o sarışın değil. Il est brun. O esmer. Devam edelim iki ile. Lea. Lea bir kadın ismi öncelikle. Bunu aklımızda tutmamız lazım. Peki parantez içinde bize ne vermiş? Célibataire, marié. Bekar, evli. Lea bekar mı diye soracağız. Cevap olarak da diyeceğiz ki hayır, o bekar değil, o evli. O halde est-ce que kalıbımız düz bir cümleyi soru haline getiren bir kalıptı. Est-ce que Léa est célibataire dedik. Est-ce que Léa est célibataire? Cevap olarak hayır, o bekar değil diyeceğiz. Non. Il yerine elle kullanmam gerekiyor. Çünkü Lea bir kadın ismi. Elle n'est pas célibataire. Célibatair'de herhangi bir akor yok. Neden peki? Çünkü maskülen kökü hali hazırda sonu öyle biten bir kelime. Bu durumda bu tip kelimelerin biz feminen formunu bulurken herhangi bir şey eklemezdik. Devam ediyoruz. O evli diyeceğiz. Elle est mariée. Burada dikkat edelim. Mariée kelimesinin sonunda bir ö accent aigu, aksanlı bir ö harfi görüyoruz. Bu tip kelimelerin feminen formunu bulurken bir ö harfi eklememiz gerekiyordu. O halde elle est mariée dedik. Okunuşta herhangi bir şey değişmedi. Ancak yazarken ö harfini eklemek zorundayız. Devam edelim. La mère de Zaza demiş. Zaza'nın annesi. Parantez içerisinde ne vermiş? Martien, Marslı, Vénusien, Venüslü. Evet, Zaza'nın annesi Marslı mı? Hayır, o Marslı değil, o Venüslü diyeceğiz. O halde başlayalım. Est-ce que ile başladık. Est-ce que la mère de Zaza est martien mi diyeceğiz? Hayır, martienne diyeceğiz. Neden? Çünkü la mère, Zaza'nın annesi. Yine bir kadından bahsediyoruz. Hatırlayalım. Sonu ö, n ile biten sıfatlarımızın feminen formunu bulurken bir n, ö harfi eklememiz gerekirdi. Est-ce que la mère de Zaza est martienne demiş olduk. Nazal sesten oral sese geçiş yaptık. Martien, martienne. Cevap olarak ne diyoruz peki? Non. Hayır.
Elle n'est pas martienne. O Venüslü diyeceğiz. Elle est. Aynı kural burada da geçerli. Sonu ö n ile biten maskülen bir sıfatım var. Feminen formunu bulurken bir n ö daha eklemem gerekiyor. Vénusienne. Yani Vénusien demek yerine Vénusienne demiş olduk. Devam edelim dört ile. Bip et Zaza. Evet, kitabımız biraz uzaylılar konusunda kafayı takmış durumda. Bip hatırlayalım erkek bir Marslıydı. Zaza ise kadın bir Marslıydı. O halde sorumuzu sorarken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Özetle Bip ve Zaza bir maskülen grubu ifade ediyor. Karma gruplarda maskülen grup olarak değerlendiriliyordu Fransızca'da. Parantez içinde ne demiş? Blanc, vert. Blanc beyaz demek. Sondaki S harfini okumadık. A N nazal. Ha, blanc. Vert ise yeşil demek. Bip ve Zaza beyaz mı diye soracağız. Hayır, onlar beyaz değil. Onlar yeşil diyeceğiz. Est-ce que Bip et Zaza sont blancs? Sonuna bir S harfi daha ekleyeceğiz. Çünkü maskülen çoğul. Est-ce que Bip et Zaza sont blancs? Cevap olarak ne diyoruz? Non. Bu maskülen bir grup olduğu için maskülen çoğul zamirim olan il zamirini kullanmam lazım. Ils ne sont pas blancs. Onlar beyaz değil. Onlar yeşil diyeceğiz. Ils sont, yine aynı şekilde yeşil kelimesinin sonuna da bir S harfi ekleyeceğim. Okunuşta herhangi bir şey değişmiyor. Ils sont verts diyeceğiz. Fransızca'da sonda bulunan S harfi istisnai durumlar haricinde okunmaz. beşle devam edelim. La mère de Zaza. Zaza'nın annesi. Parantez içerisinde hangi kelimelerimiz var? Vert, yeşil, bleu, mavi. Zaza'nın annesi yeşil mi? Hayır, o yeşil değil. O mavi diyeceğiz. Est-ce que la mère de Zaza est vert? Sonuna bir Ö harfi daha eklediğimizde artık bu kelimeyi verte diye okuyacağız. T'yi duyacağız özetle. Est-ce que la mère de Zaza est verte? Neden bu Ö harfini ekledik? Çünkü la mère de Zaza'yı niteliyoruz. Bir kadını niteliyoruz. Bundan dolayı vert kelimesinin feminen formu olan verte kelimesini kullanmamız gerekiyor. Hayır, o yeşil değil. Non, elle n'est pas verte. O mavi diyeceğiz. Elle est bleu. Yine aynı mantıkla sonuna bir Ö harfi daha ekledik. Altı ile devam edelim. Vous interrogez des amis. Arkadaşlarınıza sorular soruyorsunuz. Yerim olmadığı için ilk alıştırmanın sadece ilk kısmını yapacağım. Ne demiş peki bize? À la sortie d'un film. Bir film çıkışı. Parantez içerisinde neler var? L'histoire, hikaye, les acteurs, aktörler, la salle, salon. Yan taraftaki parantez içlerinde neler var? Intéressant, enteresan, bon, iyi, güzel, confortable, rahat. O halde şöyle bir soru soracağız. Hikaye ilginç mi? Est-ce que l'histoire est intéressante? Dikkat edelim. Intéressant kelimesinin sonuna bir ö harfi eklemek durumundayız. Neden? Çünkü l'histoire, hikaye, tarih anlamına gelen bu kelimemiz feminen bir kelime. Devam edelim. Bu sefer est-ce que kalıbıyla değil, tonlamayla sorumuzu soralım. Les acteurs sont bons. Les acteurs sont bons. Yine aynı şekilde bon kelimesinin sonuna bir S harfi eklemeyi unutmadık. Ve son olarak est-ce que la salle est confortable? Est-ce que la salle est confortable? Salon rahat mı diye sormuş olduk. Confortable kelimesinin sonuna bir ö harfi eklemedik. Çünkü halihazırda sonu ö harfiyle biten maskülen sıfatlarımızın feminen formunu bulurken herhangi bir ekleme yapmazdık. Böylece beşinci ünitemizde tamamlamış olduk. Bir sonraki ünitede birinci grup fiiller üzerine çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.